Bazınızı vaazınızla imtihan edeceğiz. Bu da yani bu sosyal hayatımız, içtimai hayatımız için çok önemli bir unsurdur. Hakikaten hoşumuza gitmeyen bir tavrı olabilir, hoşumuza gitmeyen bir sözü olabilir, bize batan bir yanı olabilir, önümüzü kesebilir, bizim için rakip olabilir. Yani bizim gözümüzü diktiğimiz noktayı o da gözünü dikmiş olabilir ve böylece birbirimizle imtihan oluruz. İşte orada da dişini sıkıp sabretmek. Evet, Hazreti Pir'in Uhuvvet Risalesi'nde ve İhlas Risalesi'nde dikkatimizi çektiği çok hususlar var. Çok önemlidir yani o türlü meselelerde. İcap ederse ona bırakma o meseleyi. Yani sen buyur o makamı al. Değil mi ki yani aynen benim gibi düşünüyorsun, benim duygularımı paylaşıyorsun. Değil mi ki aynı yolda yürüyoruz? Olsun. Onu sen söyle, onu sen yap, onu sen ifade et. O mevzudaki paye ve mansıp sana ait olsun. Hani diyor bir başkasına söyletmek hoşunuza gitsin diyor yani. Çok önemli bir mesele. Bir meseleyi ben iyi biliyorum yani. On türlü versiyonuyla anlatabilirim o meseleyi. Birisi de bir versiyonuyla belki iki versiyonuyla anlatıyor. Eğer onun gönlünü fethetme orada, onunla olacaksa bence o meydanı ona bırakmak lazım. Top senin, çevkan senin demek lazım. Bu ifade etsin o meseleyi. İşte bütün bunlar da yine bizim için bu alanlar birer imtihan alanıdır, alanıdır ve bu alanlarda o imtihanı kaybetme de söz konusu.